Buradaymış.
on beş Aralık iki bin yirmi üç. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ilk ziyaretim. Aynı zamanda değerli başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu yeniden aday gösterişimizin ardından yaptığım ilk ziyaret. Biz beş yıl önce İstanbul'u ona emanet ettik. Emanete çok iyi baktı. Yeşil, temiz ve dürüst bir kent yönetimiyle hepimizi gururlandırdı. Şimdi İstanbul'u seven herkese bir kez daha Ekrem Başkan'a emanet ediyoruz. Yolu açık olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ben de hoş geldiniz müsaadenizle. Çok değerli Cumhuriyet Halk, Halk Partimizin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Genel Başkan Yardımcımız, İl Başkanımız, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle bugün Sayın Genel Başkanımızı Saraçhane binamızda, İstanbulluların evinde ağırlamaktan elbette çok mutluyum. Ben e, öncelikle hem Sayın Genel Başkanımıza hem partimizin M Y K'sına hem de dün e, şahsıma tevdi eden, görev tevdi eden parti meclisimize teşekkür ediyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle İstanbul halkı ile birlikte iki bin on dokuzda hep birlikte temelini attığımız İstanbul İttifakı'nın daha güçlü bir biçimde bir sonraki beş yıla hem devam eden projelerimizi bitirmeye hem de yeni ve daha güçlü projeleri İstanbulluyla buluşturmaya devam etmek yönündeki kararlılığımızı ortaya koyacağız ve inşallah halkımızdan beş yıl daha görev izni alacağımıza inanıyoruz. Bugün bu duygularla değerli Genel Başkanımızı e, misafir ediyoruz. E, umut ederim önümüzdeki üç aylık dönemde e, başta e, İstanbul'daki çok kıymetli yol arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz ve bütün İstanbullularla, İstanbul gönüllüleriyle muazzam görülmemiş bir kampanyayı halkçı, bir arada, pozitif, iyi niyetli ve İstanbul'u konuşan, İstanbul'u düşünen bir kampanyayla farklı bir dönemi burada yaşatacağımıza inanıyorum. Şimdiden yolumuz açık olsun. Hepimize başarılar. Sayın Genel Başkanım, bu duygularla sizi burada hem meclis üyesi arkadaşlarımla hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi kadromuzla ağırlamaktan çok mutluyuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet.
Ben bir iki bir şey söyleyeyim. Ee, çok değerli İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, değerli il başkanım, genel sekreterimizin şahsında tüm emekçilerimizi, tüm çalışanlarımızı selamlıyoruz ve sizin şahsınızda tüm İstanbul'u selamlıyoruz. Dün parti meclisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için Ekrem Başkan'ın sırası gelip adaylar içinde harf sırasıyla İstanbul'a gelindiğinde üzerindeki müzakereler kesilmeyen alkışlarla tamamlandı. Biraz önce anı defterine kaydettiğim duygu sadece benim değil, bütün Cumhuriyet Halk Partilerin duygusudur. Beş yıl önce bu binaya devir teslim töreni için gelmiştik. Uzun süren bir demokrasi nöbetinden sonra, güçlükle alınan bir mazbatadan sonra ve daha o zaman yaşanacağını bilmediğimiz bir hazımsızlıktan hemen önceydi. Ben buranın balkonunda Ekrem Başkan'ın o kalabalığın içinden bu binaya yaklaşışını izlerken gözyaşlarımı tutamamıştım. Ve o günden bugüne kendisine verilen her bir oyu, her bir desteği ve duyulan güvenin her zerresini hak eden bir çalışkanlık ve başarı öyküsüyle karşımızda. Biz ona İstanbul'u emanet ettik. O İstanbul'a çok iyi baktı ve İstanbul'a çok iyi geldi. İstanbul'un üzerinde artık yabancılara kupon arsa pazarlamak için bir helikopter uçmuyor. İstanbul'un her noktası İstanbullunun hizmetine sunulmak için çalışılan, o gözle bakılan bir belediyecilik anlayışıyla yönetiliyor. Buradan hangi siyasi görüşten olursa olsun tüm İstanbulluları, İstanbul'da yaşayan herkesi bu kez şöyle bir oy kullanacaklarına inanıyoruz. Geçen sefer otuz bir Mart'ta İstanbul'da israf bitsin diye, İstanbul'a bir başka el değsin diye ve Beylikdüzü'ndeki bir büyük başarı hikayesi bütün İstanbul'a yansısın diye bir oy kullandılar. Haziran ayında Fatih'teki bir esnafın deyimiyle yıllarca Tayyip Bey'in dediklerine oy verdim. Bu sefer de Binali Bey'e verdim. Ama bu sefer Ekrem oğluma vereceğim. Çünkü hak geçti. Ben hak geçmesin diye kırk yıl boyunca pirinç tartarken müşterinin tarafına attığım pirinç belki dört kamyondur. Ben dört kamyon pirinç attım o tarafa hak geçmesin diye. Ama bu sefer hak geçti demişti. Ve sekiz yüz altı binlik fark o İstanbullunun, vicdanlı İstanbulluların adalet terazisini dengeye getirdikleri için, hakkı teslim ettikleri için kullanılmıştı. Ben şimdi o İstanbul'u seven, ülkeyi seven o dürüst yüreklerin bir kez daha bir hakkı teslim edeceklerine yürekten inanıyorum. Dürüst çalıştılar, namuslu çalıştılar, şeffaf işler yaptılar. Hem kente, kentin yeşilini arttırdılar, hem kentin değerini arttırdılar. Ellerinden geldiği kadar bu kente hizmet ettiler, değer kattılar. Her yerde söylemeden bırakmadığım bir örneği bir kez daha hatırlatıyorum. Pandemide İstanbul'un dört bir yanında İSKİ çalışıyordu. Bize bir sunum yaptılar ve dediler ki, çok canımızın yandığı günlerdeyiz. Ama sokaklar boş ve bunu İstanbul için bir fırsata çevirmeliyiz. Yıllardır yapılamayan, yapılmayan ve bu trafikle çok zorlanacağımız işleri hızla bitiriyoruz. Göreceksiniz İstanbul'da yağmur yağdığında artık bu viyadüklerin su dolması, Üsküdar'ın bir göle dönmesi, Üsküdar meydan hepsi bitecek demişti. Şimdi yağmur yağıyor ve dediğini görüyoruz. Ekrem İmamoğlu ve ekibi İstanbul'a iyi gelmiştir. Her alanında, her noktasında ve o vicdanlılar, o vicdan terazisinde tartıp iki seçim arası sekiz yüz altı bin farkı çıkaranlar yine vicdanlarında bu gördükleri hizmet karşılığında yeniden ödüllendirecekler ve bir beş yıl daha Ekrem İmamoğlu'nun dünyanın bu en güzel kentine hizmet etmesini isteyecekler. Bu tercihleri İstanbul'a iyi gelecek. Bu tercihleri Türkiye'ye iyi gelecek. Ben hangi siyasi görüşten olursa olsun İstanbul'u seven herkesi, İstanbul'u seven bu başkana, bu ekibe sahip çıkmaya davet ediyorum. Biz İstanbul'u ona emanet ettik. O çok iyi işler yaptı. Şimdi Ekrem Başkan'ı İstanbullulara emanet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Özel'in İYİ Parti ile bir ittifakın kapanması durumundan söz edebilir miyiz? Bu ihtimal var mı hala?
Siyasette hiçbir ihtimal tamamen sıfırlanmaz. Biz öyle olmaması için çok gayret sarf ettik. Üzerimize ne düşerse sarf etmeye devam edeceğiz. Ama İstanbul'un ihtiyacı olan ittifak, adını ittifak koyalım, işbirliği koyalım, parti adları analım, her şeyi söyleyelim, en iyi ismi bulalım, şu ismin önüne geçemeyiz. İstanbul'u İstanbul İttifakı kazandı. İstanbul İttifakı'nı İstanbullular kurdular. Gönülleriyle, yürekleriyle, akıllarıyla kurdular. O ittifakın İstanbul'a ne yaptığını görüyoruz. Burada bir tek şey var. Benim İstanbullulardan elbette Ekrem Başkan'a sahip çıkacaklarını biliyorum, umuyorum, bekliyorum. Ama Ekrem Başkan'ın ve ekibinin elini kolunu bağlayanlar var. Yapılacak hizmetlere engel olanlar var. İstanbul'un tahsil etmedikleri eski borçlarını ödettirip hak ettiği paralarına el koyanlar var. Ve borçlanma yetkisi vermeyip hizmete engel olmak isteyenler var. Bunun karşılığında İstanbullulardan Büyükşehir Belediye Meclis çoğunluğunu istiyoruz. Bunun yolu İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarına, belediye meclis listelerine oy vermektir. Hiçbir oy boşa gitmeyecektir. Burada Cumhuriyet Halk Partisi kazanamaz diye kimse düşünmesin hiçbir yerde. O oyların hepsi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de gelecektir. Belediye meclislerinde kullanılan oylar çok önemlidir. Biz bunun başarılacağına inanıyoruz. En büyük güvencem İstanbul İttifakı'dır.
Özgür Bey, dün altı il, dört büyük şehirde adaylıkları açıkladınız ancak içinde İzmir yoktu. Neden olmadığı dünden bu yana konuşuluyor. Bir de Aydın, çünkü Ankara, İstanbul, Aydın dışında kimseye söz vermedik demiştiniz. Ama Aydın açıklanmadı, bu da merak ediliyor. Ne söyleyeceksiniz?
Aydın'ı açıkladığımız gün Aydın'la aynı ölçekte ve aynı statüdeki illeri de açıklamamız gerekir. Anketler sürüyor sekiz şehirde. Anketlerin sonuçları gelecek. Sonuçlar geldikten sonra açıklamalar olacak. Dün Aydın'ı açıkladığımızda açıklamadığımız aynı ölçekteki diğer şehirlerle ilgili benzer sorular gelebilirdi. Sayın Başkan'ı dün öğlen saatlerinde bizzat aradım. Başkanım, herhangi bir sorun görünmüyor ama uygun görürseniz İstanbul ve Ankara'yı ayrı açıklamak istiyoruz. Çünkü bambaşka bir statüleri var. Ayrıca Bursa ve Balıkesir'i çoktandır beklenen iki adaylıktı. Ayrı açıklamak istiyoruz. Sizi de denk statüdeki illerle birlikte açıklamak istiyoruz dedim. Başkan da hiç lafı mı olur, aramanıza da gerek yoktu. Ben aksi bir şeyi düşünmem, çok da doğru düşünmüşsünüz dedi. Sayın Özlem Çerçioğlu'nun da onayıyla ve telefon görüşmemizin sonunda E, bu açıklamayı, bu şekilde açıklama yapmayı doğru bulduk. İzmir için de, diğer büyük şehirler için de memnuniyet anketlerimizi yaptırıyoruz ve ortaya koyduğumuz objektif kriterlere göre adaylaşma süreçleri e, nasıl gerekiyorsa, nasıl olması gerekiyorsa tamamlanacak.
Son soruyu alalım arkadaşlar. Peki Muharrem İnce ile bir e, randevunuz oldu mu? Görüşecek misiniz?
Herhangi bir randevu kararlaştırmadık ama bir görüşmeyle ilgili Sayın Muharrem İnce Selanik'e gitmeden önce bana telefon mesajı üzerinden yazışmıştık. Ben de bir kez daha söylüyorum, Memleket Partisi gibi bir partinin ve partimize hizmet etmiş, geçmişte grup başkan vekilliğimizi yapmış, genel başkan adayımız olmuş, cumhurbaşkanı adayımız olmuş bir kişinin randevu talebini geri çevirmemiz mümkün değil diye zaten söylemiştim. Döndükten sonra randevuleşecektik. Bir takım yaşadığımız meclisteki acı kayıp, cenazeler falan bugünkü bu haftaki takvim içinde yer almadı. Önümüzdeki günlerde Sayın Muharrem İnce ile bir araya geleceğiz ve görüşeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.